Oh.
Dün akşam babana mesaj geldi.
Mesaj mı?
Bil bakalım kimden?
Kimden?
Adliye Selma.
Hadi be. Babama bak ya. Ee?
Diyor ki, kurban kesemedim diye üzülme. Bir çift güzel söz söyle, ben sana kurban olayım.
Vay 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 vay.
Osman,
Hı.
hani şimdi genetik diye bir şey var.
Var tabii.
Yani senin babana benzemenden daha doğal bir şey olamaz.
Doğru.
Hani diyorum ki ileride sana böyle mesajlar falan gelir, kurban olurum falan diye.
Yok yok yok. Bana, bana mesaj falan gelmez.
Vallahi armut dibine düşer derler.
Sen şimdi hasta bir insana burada armut demeye utanmıyor musun? Ne kadar ayıp. Bana mesaj gelse gelse, hani illaki bir mesaj gelecekse yani gelse gelse, al işte bana gelse gelse Halis'ten mesaj gelir.
Günaydın kumrular, nasılsınız bakayım? Ay kardeşim benim be. Of şu yakışıklılığa bakar mısın ya? Çok iyi gördüm oğlum seni. Bak sana ne aldım. Dikkat et, aldım diyorum. Yani parayla alınmış bir şey bu. Böyle çalınmış bir şey değil yani. Parasını verdim, aldım. Helal, al.
Şuraya koyabilirsin Halis'ciğim. Çok teşekkür ederim. Şimdi kardeşim,
Efendim?
ee, şimdi sen gelmezden önce biz burada Esma'cığımla çok güzel vakit geçiriyorduk. Kendisi bana burada çorba içiriyordu, ezogelin. Fakat sen gelince tabii ki bu bozuldu. O yüzden demem o ki. Yani çok uzatmak da istemiyorum lafı. Çiçeğini bıraktıysan eğer artık diyorum gitsen.
Vay be. Vay be. Ben gidiyorum. Kardeşimi böyle hasta yatağında ziyaret ediyorum. Gidiyorum bak çiçek alıyorum. Dikkat et alıyorum. Parasını verip alıyorum. Ve kardeşim beni kovuyor ha. Bu mudur lan?
Estağfurullah. Gitsen yani.
Ayıp lan. Ayıp be.
Ya bu ne ya şimdi? Bu ne ya? Gel. Komutanım.
Rahatsız olma Osman lütfen. Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Aa yok.
Estağfurullah komutanım.
Nasılsın, iyi misin?
Sayenizde komutanım. Ha bu arada komutanım. Komutanım ee, Altan Barut Yüzbaşı. Komutanım nişanlım Esma.
Çok memnun oldum Esma Hanım.
Ben de yaptıklarınız için minnettarım.
Vallahi size bir teşekkür bile edemedim komutanım.
Teşekkürü yabancı edersin Osman. Sıkıntı var mı?
Vallahi biraz galiba böyle bir enfeksiyon gibi bir şey var komutanım. Onu halletmeye çalışıyorlar.
Kasabın elinden çıktın oğlum, kolay mı?
Doğru vallahi.
Miro'dan hijyen bekleyecek halimiz yok ya. Sen nasılsın Halis?
Sağ olun komutanım, iyiyim. Ben de işte böyle çiftleri rahatsız etmek için geldim. Hani malum yalnızım, eğlence olsun diye.
İyi. Ben sana katılmayayım o zaman. Sevmedim bu görevi. Bizim oralara yolun düşerse uğra Osman. Mutlaka beklerim.
Gidiyor musunuz komutanım?
Baba bu kadarına bile zor izin verdi. Fırçayı yemeden kaçmak lazım.
Vallahi size hayatımı borçluyum.
Sen de olsan aynısını yapardın. Ki yaptın zaten. Bir an önce iyileş aslanım.
Emredersiniz komutanım.
Sağ ol.
Hanımefendi.
Çok kibar adam ya.
Ya çok kibardır. Sen bir de onu daha da görsen tadından yenmez yani.
Halis'ciğim ne kadar ayıp bir şey yapıyorsun şu anda.
Ne yapıyorum abi?
Komutanı niye geçirmiyorsun?
Harbiden ya. Tamam bir geliyorum ben şimdi.
Gelme. Gelme. <laughs> Allah'ım anlamıyor, laftan da anlamıyor. Esma'cığım biraz çorba alabilir miyim acaba?
Efendim canım. Hadi oradan.
Çok hastayım.
Aa hadi oradan.
Azıcık bitmedi ki o çorba. Ne uyusu ya?